Edeceğim. Oturum Başkanım Sayın Profesör Doktor Taner Gören, konuşmacılar Sayın Yücel Akdemir, Sayın Mehmet Necip Özer, Avukat Doçent Doktor Ümit Kocasakal, ancak kendisi yurt dışında olması münasebetiyle aramızda bulunamayacak. Yerine Baro Başkan Yardımcımız gelecektir. Şu an kendisinin bir televizyon programı mevcut. Gecikmeli aramıza katılacaklar. Bilginiz olsun. Başarılar diliyorum.
Merhaba. Değerli katılımcılar, e, İkinci Türkiye Mali Müşavirler Kongresi'ni yaşıyoruz ve bu kongrenin e, öğleden sonraki ikinci oturumunu e, ve burada yapacağımız paneli e, izninizle açıyorum. E, hepiniz hoş geldiniz e, demek istiyorum. E, önce kendimi tanıtayım. Burada isim olarak e, az çok bilgi var ama e, Taner Gören, e, İstanbul Tıp Fakültesi Kardiyoloji Anabilim Dalı'nda öğretim üyesiyim. E, kardiyoloji e, ile uğraşıyorum. E, ama bir yandan da ilk hekimliğe adım attığım e, andan itibaren hekimliğin, sağlık alanının e, çok sorununun olduğunu fark etmemek mümkün değildi zaten. E, onları fark edince benim de yapabileceğim bir şeyler var mı acaba, olmalı sorusuyla ve e, kararı ile yola çıkınca e, uzun yıllar sonra şimdi İstanbul Tabip Odası Yönetim Kurulu'nda bulunuyorum ve Yönetim Kurulu Başkanı olarak seçti arkadaşlar beni. E, Bu, bu panelde gerçekten e, hep birlikte aslında önemli bir e, konuyu tartışacağız. Şimdi e, anayasaya dayalı olarak e, çok sayıda meslek e, mensubunun e, hem kendi sorunlarını hem meslek mensuplarının e, vatandaşlarla olan ilişkilerini birçok boyutunu e, ele almak suretiyle e, meslek mensuplarının organize oldukları kamu kurumu niteliğindeki meslek odaları, anayasaya dayalı olarak olan, kurulmuş olan meslek kuruluşları olarak yıllardır e, bu ülkede bir e, çalışma sürüyor, bir e, organizasyon sürüyor ve e, sayısını geçen bir panelde e, aslında ben e, tespit etmiştim ama yani bizim e, akademik meslek kurul, kuruluşlar olarak e, biz İstanbul Meslek Odaları Kurulu olarak e, bir araya geliyoruz. Türk Tabipleri Birliği, e, e, ondan sonra Eczacılar Odası, e, Eczacılar Birliği, e, Veteriner Hekimler Birliği, e, Mali Muhasebeciler Birliği, sizin e, birliğiniz, e, Baro, e, hep bir araya geliyoruz İstanbul Meslek Odaları Kurulu olarak. E, ama bunun yanı sıra çok sayıda bizim e, ilişkide olamadığımız ki bugün e, o konuda da bir e, konuşma e, gerçekleşecek. Çok sayıda meslek odası var ve e, bu e, organların, bu kuruluşların e, ülke demokrasisinde, ülke yönetiminde, e, toplumsal e, düzen içerisinde insanların bir arada e, olması gerektiği şekilde, yani e, demokratik bir şekilde e, birlikte yaşayabilmeleri e, için e, sağlanması gereken düzen e, hususunda son derece aslında önemli rolü olması gereken e, ve önemli rolü bu zamana kadar da bu rolünü olabildiğince e, yerine getirmeye çalışan bir süreç içerisinde şu anda bugün bulunduğumuz noktada aslında hep birlikte birçok sorun e, yaşıyoruz. O nedenle gerçekten konumuz e, son derece önemli. Hep birlikte bunu tartışacağız. Ben e, böyle önemli bir panelde e, oturum başkanlığı onurunu bana e, verdiği için e, başta Başkan Yahya Arıkan e, arkadaşım olmak üzere tüm düzenleme kuruluna, kongre düzenleme kuruluna teşekkürlerimi e, Belirtmek istiyorum. Şimdi bugünkü geldiğimiz noktada birkaç cümle ile kendi düşüncelerimi de söyleyip ondan sonra değerli konuşmacılara söz vermek istiyorum. Biz konuşmalar tabii e, arkadaşların süre olarak çok belirli bir e, burada programda bir şey görünmüyor ama sonuçta herkes, konuşmacılar anlatmak istediklerini anlatacaklar otuz otuz beş dakika gibi e, ve ondan sonra da hep birlikte e, bu konuşmaların ardından bütün salon olarak kısa kısa mümkün mertebe sözler alarak konuyu irdeleyeceğiz ve sonuçta bu panelden olumlu bir fikir üretmek ve bundan sonraki zamanlarda bizim ülkemizin demokratik mücadele sürecinde daha demokratik bir ülke olma hususunda neler yapabileceğimiz konusunda bir takım ipuçları elde etmiş olacağız. Bugünkü geldiğimiz noktada şöyle bir duygu durumu içindeyiz. Ben e, Türk Tabipleri Birliği'nin en büyük odası olan İstanbul Tabip Odası'nın yönetimindeyim. E, yıllardır da bu işin içindeyim. E, meslek odalarına karşı, meslek kuruluşlarına karşı ne yazık ki yıllar içerisinde özellikle de on iki Eylül e, darbesinden sonra bin dokuz yüz seksen iki Anayasası ile önemli değişiklikler yapıldı. Çünkü şimdi bir ülkede aslında muhalefet son derece önemli bir unsurdur ve muhalefet olmadan demokrasi olmaz. Fakat tabii ki meslek odaları doğal olarak e, yönetimi elinde bulunduran iktidara karşı bir muhalefet görevi sürdürmesi gereken kuruluşlardır. Ama bu muhalefet görevini tabii ki e, o andaki yöneten, e, iktidarda olan güç e, kendi düşüncesine göre, yani muhalefet derecesini de belirlemeye çalıştığı için yıllar içerisinde kendi kafasına uymayan, kendi çizgisine uymayan bir muhalefet gördüğü anda bu muhalefeti kırmak ve olabildiğince bu meslek odalarını işlevsiz hale getirmek düşüncesi ile hep hareket ede gelmiştir. İktidarların sürdürdükleri politikalar hep bu yönde olmuştur. Mesela bizim e, bin dokuz yüz elli ikide kurulmuş olan e, Türk Tabipleri Birliği yasasına dayalı olarak kurulmuş olan Türk Tabipleri Birliği'nin e, işlevini aksatmak için e, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'ndaki değişikliklerle zorunlu olan üyelik sadece kamuda çalışanların, e, sadece özel çalışanların zorunlu üyeliği, kamuda çalışanların ise üye olmak zorunda olmamaları kuralını getirerek daha orada bizi bölmeye başlamışlardır. Daha sonra Mali Muhasebeciler Birliği'nin kanununda yapılan değişiklikler, şimdi T M M O B'ye yapılmakta olan Bir vesayet kanunu bir, bir zaman çıkartılmış, uygulanmayan bir vesayet kanunu şimdi uygulamaya çalışmalar. Yani gelir kaynaklarının kesilmesi, mesela Türk Tabipleri Birliği'nin birçok gelir kaynağı e, artık e, elinden alınmış durumda. Bir, birçok sertifikasyon programlarını biz yürütüyorduk. Örneğin iş yeri hekimliği sertifikasını biz veriyorduk. Bunlar şu anda bizim elimizden alınmış durumda ve e, sağlık alanında ne kadar e, gelir getirecek, rant getirecek alan varsa hepsi iktidar tarafından e, elimizden alınmış e, durumda. Benzer e, davranışlar, benzer politikalar diğer odalara karşı da, diğer kuruluşlara karşı da sürdürülüyor. İşte biz bu durumda e, aslında bu uzun vadede e, bunu yapanların da zarar göreceği bir şey. Çünkü e, bir zaman biliyorsunuz Başbakan aynı zamanda e, demokrasinin olmazsa olmaz bir kuralı hakkında ne söylediğini biliyorsunuz. E, güçlü e, kuvvetler ayrılığı kuralı bizim ayağımızı bağlıyor diyerek e, yani hiçbir şeye tahammülü olmadığını, daha doğrusu şöyle bir zihniyetle anladığım kadarıyla ülke yönetilmeye çalışılıyor. Biz e, büyük bir çoğunlukla iktidara geldik ve bu iktidara gelen güç olarak biz sizin için en iyisini yapıyoruz. Neden itiraz ediyorsunuz? Biz ne, ne yaparsak bunu kabullenin. E, muhalefete ne gerek var? Çünkü biz en doğrusunu yapıyoruz. Bize e, siz sadece bizim dediklerimizi yapın ve e, muhalefet etmenize gerek yok. Çünkü biz yanlış yapmıyoruz gibi bir düşünce sanki hakim. Halbuki böyle bir şey dünyanın hiçbir zamanında olmamıştır ve bundan sonra da olmayacaktır. Daima iktidardakilerle yöneten ve yönetilenler arasındaki ilişkiyi, demokrasiyi gerçekleştirecek şekilde düzenleyen bir toplumsal düzeni kurabilmek marifettir. Onun için bu şekilde e, tek başına ta, tam bir e, otoriter bir yönetim tarzıyla giden hiçbir e, yönetimin tarihe baktığımız zaman başarılı olmadığını da görüyoruz. Onun için e, bizim gerçekten bu gidişata e, meslek kuruluşları olarak gerçekten çok önemli bir şekilde e, tabii ki demokratik e, kurallar çerçevesinde demokratik hak kullanımlarını sonuna kadar e, zorlayarak e, bu gidişa, gidişata bizim e, karşı çıkmamız gerekiyor. İşte bugün e, burada e, meslek odaları ile kamu bürokrasisi arasındaki ilişkinin değerlendirilmesi. Şimdi bizim görevimiz o toplumda mesela sağlık alanında ne sorun varsa bunu görüp hem meslektaşlarımızın sorunlarını hem de vatandaşın sağlığı ile ilgili sorunları e, kamu e, bürokrasisi yani yönetime e, bildirmek gibi bir misyonumuz var. E, bu konunun muhtemelen tartışılacağı bir konuşma e, olacağını düşünüyorum. E, bunun yanı sıra bizim kendi aramızdaki ilişkiler çok önemli. Bir işbirliği içinde olmamız lazım. Bunu irdeleyeceğiz ve ayrıca e, ülke siyasetiyle meslek odalarının arasındaki ilişkiyi de barodan arkadaşımız bize değerlendirecek ve ondan sonra da e, hep birlikte konuyu tartışıp e, bir sonuç e, oluşturacağız diye düşünüyorum. Onun için ben e, burada e, düşüncelerimi e, aktarmayı bırakarak e, ilk konuşma için e, değerli konuşmacı Yücel Akdemir, TÜRMOB Genel Sekreterini e, konuşmasını yapmak üzere davet etmek istiyorum. Buyurun.